F on altı tipinde bir icatı meydana getirmeye çalıştım yani şu anda. Bunu şimdi arkadaşlar da çok beğendiği için biz de gurur duyuyoruz bundan tabii ki. İnşallah daha ileride daha iyisini yapacağız yani daha şeyleri. İlk şeyimiz bu oldu yani. Kullandığımız malzeme profil, kalın profiller. Ee, saçlarımız daha fazla kalın, dış saçları, kabortası daha fazla sağlam. Ee, davanın işte tekerlekleri, dingilleri, iç organ şeyleri falan, yalıtım, soğuk sıcak geçirmemesi için. Yani iki üç kişi rahat yaşayabilir içinde, hem e, çok rahat tuvaleti, banyosu, efendim tepede paneli, elektrik üretmek için paneli, aküsü var, dolduruyor. Su depomuz mevcut, e, seksen litrelik. E, kafaya yerleştirdik. Yani şu anda bir sıkıntısı yok. Şu anda çok güzel gidiyor yani. İsteyen oldu. iki üç kişi geldiler. beş yüz bin lira verdiler. Yani beş yüz bin liraya da şey etmez. Zaten bunun maliyeti bize epey oldu. Yani ileri doğru belki düşünebiliriz. Şu anda yaylada kullanmayı düşünüyorum. Sarıkaya'da, Sarıkaya yaylasında kullanmayı düşünüyorum. üç ay, dört ay boyunca burada kalsın. Ee, sonra düşünürüz, daha iyisini yapabiliriz yani.
Mustafa abimiz bir tane uçaktan konteyner yapmış. İlginç geldi. Köylülerimize gelip geziyorlar, bakıyorlar. Burasına renk getirdi. İlk defa gördük. Daha köyde bir tane bu. Daha Sarıkaya Mahallesi'ne ilk geliyor. Onun için köylerine dikkatini çekiyor. Konaklama için güzel bir şey.
Uçak karavan. Çok ilginç gerçekten. Biz de merak ettik, geldik, gördük, yerinde inceledik. Gerçekten çok güzel bir eser. Çok güzel bir yapı. Ee, Allah e, kolaylık versin kendisine. Daha yenilerini yapmayı inşallah <laughs> kısmet eder kendisine. Gayet güzel bir şey yani.
Çok ilginç bir şey. Köyümüzde böyle renkli ve heyecan verici bir şeyin olması çok iyi. Bu böyle bir evde yaşamak isterdim tabii ki de herkesin istediği gibi.